Zannetmeyin ki Kemalizm yıkılırsa devlet yıkılır. Kurtulur. Devlet de kurtulur, millet de kurtulur. Hepimiz kurtuluruz. Şimdi, şimdi değerli arkadaşlarım, tarihi bir yanlış tespitimiz var. Diyorlar ki Rusya yıkıldı, dağıldı. Bu fevkalade yanlış bir tespittir. Rusya yıkılmadı, komünizm yıkıldı. İdeoloji yıkıldı, ideoloji. Devlet duruyor, toprakları duruyor, askerleri duruyor. Yıkılan nedir? Zihniyettir. Komünist zihniyetten başka bir zihniyete geçti o insanlar. Ve bugün Rusya daha teknik, daha kuvvetli, daha güçlü, daha çok dünyaya açılmış, kendi hantal yüklerini atmış bir devlet haline geldi. Rusya o kadar güçlü ki üflüyor, Azerbaycan'da devlet başkanı düşürüyor. O kadar güçlü ki üfleyip düşürebiliyor. Ve gönüllü bir birlik kuruluyor Ukrayna, Beyaz Rusya ve Slavlar arasında. Dün Azerbaycan'ı, Özbekistan'ı sömürüyordu da bugün bıraktı mı? Soruyorum, bıraktı mı? Ha şimdiye kadar o türlü sömürüyordu, devletçi kafayla. Bundan sonra Amerikan kafasıyla sömürecek, serbestçi kafayla. Yine sömürecek. Çünkü bunun yükü az, menfaati çok bu şeklin. Ve bunu oturdular bilerek, anlaşarak değiştirdiler. Sınırları, haritaları, düzenleri Amerika Rusya savaşarak değiştirmedi ki. Baktılar ki komünizm tıkandı, gitmiyor. Bu gavuroğlu gavurlar oturdular kendi aralarında anlaştılar. Dediler haritaları değiştirelim, sınırları değiştirelim, sömürünün şekli, şeklini de değiştirelim, sömürü alanlarını değişelim aramızda dediler. Olay budur. Yıkılan Rusya değildir. Aslında Çarlık Rusyası eskisine nispetle çok daha güçlü bir şekilde yeniden yapılanıyor. Ve bu haliyle bir Rusya daha tehlikeli bizim için, Kafkaslar için, Balkanlar için, İslam dünyası için. Ve işte Türkiye'de de kimse korkmasın. Kemalizm yıkılırsa devlet kurtulur. Kemalizm yıkılırsa millet kurtulur. Zannetmeyin ki devlet yıkılır. Devlet yıkılmaz. Devlet binalarına hiçbir şey olmaz, korkmayın. Put yıkılırsa İstanbul Valiliği yıkılmaz, korkmayın. Yani yıkılmasını istediğimiz bir zihniyettir bizim. Yıkılmasını istediğimiz. Devleti yıkmak ne demek? Devlet binalarını mı yıkacağız?
Bir zihniyet değişimidir bu olay. Başka bir şey değildir. O kötü zihniyetten, devletçi zihniyetten daha hür, daha serbest, daha sağlıklı, daha insana değer veren bir zihniyete doğru bir dönüşüm olacak. Zihinsel bir değişim olacak. Yani Kemalizm yıkıldı diyorlar şimdi. Değil mi? Kemalizm yıkıldı da valilik yıkılmadı ya, kaymakamlık yıkılmadı ya, meclis yıkılmadı ya. Zihniyet değişimidir hadise ve olay. Bu olayı çok önemli bulduğum için özellikle belirtiyorum. Video çekimi de yapılıyor, videolara çekiliyor. Bu vesileyle ben bugün buradan başlamak istedim. Kimse kusura bakmasın. Ben kutsal devlet istemiyorum. Bunu açıkça söylüyorum. İslam adına da olsa kutsal devlet istemiyorum. Kutsal devlet başkanı istemiyorum. Kutsal parti istemiyorum. Sadece devlet istiyorum, namuslu devlet. Adaletli devlet. Parti ve diğerleri de bu şekilde ele alınmalıdır. Çünkü bunlar kendilerinde kutsallık olmayanlar devlet, parti veya başka bir takım kutsallara sığınarak istismar ediyorlar. Kutsalı istismar ediyorlar. Bunun altını bir kere daha özellikle çiziyorum. Öyle yok. Vallahi biz devlet başkanı filan demeyiz, vali filan demeyiz. Hazreti Ömer dahi olsa ayağındaki pantolonun hesabını sorarız ve soracağız. Her kademede ve herkese. Yani, yani kadının biri oradan kalkıyor da cennetle müjdelenmiş. Ömer'ül Faruk'a kalkıyor oradan diyor ki sen diyor yanlış hüküm verdin diyor. Sen diyor kadınların diyor hakkını diyor gasp ediyorsun diyor. Halbuki diyor Allah diyor bize bu hakkı vermişti diyor. Allah'ın verdiğini diyor sen nasıl diyor engellersin diyor. Hazreti Ömer kutsal olsaydı o kadın bunu söyleyemezdi. Ömer yanıldı, kadın isabet etti diyor işte o. Ve bu işler böyle düzelir. Devletin başındakiler bizi düzeltecek ama biz de onları düzelteceğiz. Başımıza kimse papa olmaya kalkmasın, kimse papaz olmaya kalkmasın. İmam imamlığını bilsin, vali valiliğini bilsin, genelkurmay başkanı genelkurmay başkanlığını bilsin, parti başkanı parti başkanlığını bilsin, herkes haddini bilsin. Kimse kutsallaşmasın, biz kutsal filan değiliz. Ben vatandaş Hasan Mezarcıyım, sizden biriyim kardeşim, tamam mı? Hiçbir üstün özelliğim de yok. Tevazu göstermek için söylemiyorum.
Yani bazen öyle alıştırmışlar ki insanları, beni bazen takdim ediyorlar. Mücahit şuraları fethetti, buraları kurtardı, geliyor filan. Sonra insanlar el öpme kuyruklarına filan giriyor, toplumu aşağılıyoruz. Hayır hayır, biz kardeşiz. Yani eğer ben bir şeyler yapmışsam, bir takım hayırlara vesile olmuşsam benim bana bu imkanı verenlerin elini öpmem gerekir. Allah sizden razı olsun, bana bu şerefi verdiniz diye. Yani evet, yani bana on binlerce insan güç vermiş, kuvvet vermiş, destek vermiş, rey vermiş. Benim gibi bir garibi, bir acizi şereflendirmiş, milletvekili yapmış. Bana bir takım hizmetler yapma imkanı bahşetmiş. Şerefler kazanmama vesile olmuş. Kim kimin elini öpecek? Koca karı diyor ya Hazreti Ömer'e. Bu hikayeleri anlattılar ama hep tersini yapıyorlar. Koca karı diyor ya, teyze diyor, nereden bilsin koskoca devlet başkanı Ömer senin halini? Madem açın halini, fakirin, yetimin, muhtacın halini bilmiyordu, bilmeyecekti diyor, niye halife oldu diyor. Niye geçti bu milletin başına diyor. Halife filan da kutsal değil ha. Kutsal yok. Yani İslam adına ortaya bir papalık getirmeyelim, papazlık getirmeyelim. Kemalizm gidiyor. Bu küfür adına kurulmuş kutsal gidiyor ama onun yerine İslam adına bir Vatikan yaparsak Allah muhafaza bundan hiç kurtulamayız. Galile gibi üç yüz elli sene mahkum oluruz. Ağzını açıp söz de söyleyemezsin, tenkit de edemezsin. Suud'da ben bunu görüyorum, gördüm. Oralarda müşahede ettim. Sıkı mı kralı tenkit edeceksin? Adam yeryüzündeki Allah'ın gölgesi. Gölgesine bile yaklaşamazsın. Yani orada bir bakanın yaptığını tenkit edeceksin ha? Mümkün mü? İşte biz, biz asıl kutsalı görelim. Kutsal olan, mukaddes olan, mübarek olan insandır insan. Efendim sadece Müslümanlardır demeyin. Devletin görevi Allah'ın Rahman sıfatını tecelli ettirmektir. Devletin görevi Allah'ın Rahim sıfatını tecelli ettirmek değildir. Müslim gayrimüslim. Dikkat edin. Müslim gayrimüslim. Göklerde ve yerde ne varsa hepsini Allah bütün kulları için yaratmadı mı? Allah gavura da toprak vermiş. Vermemiş mi? Allah gavura da hava vermiş. Vermemiş mi? Allah gavura da su vermiş. Vermemiş mi? Allah ona da yeraltı yerüstü zenginlikleri vermiş. Allah bana verdiği iki gözü de ona vermiş. Bana verdiği kulağı da ona vermiş. Bana verdiği beyni de ona vermiş. Bana verdiği evladı da ona vermiş. Devletin görevi Allah'ın insanlar için yarattığını insanlara vermektir.
Çalmak değil. Bütün insanlardan toplayıp götürüp İSKİ kanalizasyonunda patlatmak değil. Şimdi, şimdi dün akşam söyledim. İşte böyle olur işte, hesap soramazsın. Hesap soramazsın çünkü devlet kutsal.